Bugün yine Murder Party çekiyoruz. Kayra Allah belanı vermesin. Hadi Kayra yaparsın. Ka Şerif şuna pusu kurmuş. Aa, zaten silahını almış. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı sakınlıkla unutmayın. Tek dedektif mi kaldı lan? Tamamlandım diğer yarı ellerin ellerinde. Hadi hadi katiller yapacaksınız. Uy. Hayır lan şur. Uy adam. Teşekkürler. Sonuncu oldum lan.
Ben birinciyim.
He iyi. Arkadaşlar yeni karakterim güzel mi? Çikilop olmuş. Çikilop. Çikilop çikilop lop lop.
<clears throat>
Kayra sen niye kız pantolonu giydin bu arada, pembiş pembiş?
Pembiş ne alaka?
Hani ayakkabım pembiş ya. Lan.
Ne alaka?
Ne yapayım pembiş. Arkadaşlar bu video özel video. on dakikalık video yapacağım sizin için.
Nessin Aras?
Avcı ke.
Parti. Bence buradan yeter.
<laughs> Al sana baba baba.
Lan ne oluyor?
Kanka Şerif ölürse e, ben Şerif'in silahını alıp sana sıkacağım. Ben senin en...
Sana bana yalan.
Lan elli tane şey attın oğlum ne? Aa Şerif ölmüş, Şerif ölmüş, koş koş. Lan Şerif nerede ölmüş? Lan Şerif yok. Şerif nerede öldü ya? Yahu. Bam. Bam dedim. Dur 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 dur. Tamam lan. Aga be. Aga be. Lan. Pepsi mi? Pepsi gelmiş. Kanka Pepsi gelmiş, Pepsi.
Hepsi ne alaka?
Pepsi Official.
<laughs> Pepsi. Pepsi. Pepsi orijinal.
Kay Official. O official ne demekse.
Orijinal kanka.
Aha Pepsi kazandı. Ne konuşuyorsun lan? Arkadaşlar bizim çaydanlık konuşuyor da. Gerçekten arkadaşlar teknoloji o kadar gelişti ki çaydanlıklar konuşuyor artık. Aha Pepsi adam.
Arkadaşlar.
Pepsi Max.
Arkadaşlar o sesler benden gelmedi, bir anda kastı galiba, o oyundan geldi.
Nesin?
Yine parti kardeşim değil mi?
Evet.
E beni öldürme ne olur.
Artık kanka üstten bakacağız ona. Allah be! Bu arada Pepsi beni öldürürse ben Pepsi ile küseceğim.
Hepsi. Hepsi.
Pepsi Max! Lan kim beni öldürdü? Kim papaz beni öldürdü? Hangi papaz beni öldürdü? Aa! Lan ben senin gibi şerifin...
Hiçbir şey kalmadı. Oho.
Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirim zilini açmayı sakınlıkla unutmayın.
Hepsi.
Pepsi Man.
Hiçbir şey kalmadı. Seninle yine.
Arkadaşlar Pepsi'ye yazacağım. Ne? Nerede lan şu? E şu.
Kayra katilsin değil mi?
Neyse. Ha, değilim dedektifim.
Ben avcıyım. Bu da ne avcılıkmış ha. Lan Şerif. He, Şerif bilmiş lan o. Görüşürüz Badni. Pepsi. Ödüm patladı lan. Tüm renklerin Dıdıp dıdıp dıp dıp dıdıp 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 dıp dıp dıdıp. Ben katil değilim abla, beni öldürme. Lan ben avcıydım. Niye öldürüyorsun beni? Benim bir şeyim yok zaten.
Eh, bili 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 doksana çaktı.
Kayra laf atmayı biliyorum. Arkadaşlar bir de e, bu video on dakikalık. Unutmayın. Arkadaşlar biraz ses çıkabilir, annem geldi. Ya ne gülüyorsun anne ya? Arkadaşlar videomuzun bitmesine son iki dakika kaldı.
Son bir tur daha oynuyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar son turumuz kaldı.
Arkadaşlar biraz ses gelebilir, annem şeyi açtı. Adını hatırlamıyorum. Aspiratörmüş. Arkadaşlar Şerif'im Kayra ne çok merak ediyorum. Kesin katil Kayra. Nesin? Tüm renklerin açımın adamı.
Sen nesin?
Sen nesin onu söyle.
Katil.
Zaten bu süreden sonra katil olman çok normal.
Renklerine donadı. Kanka neredesin? Bak beni öldürürsen küserim. Sen bana ne yapıyorsun kardeşim? Lan öldük lan. Kafam, kafam pervane gibi döndü. Oo, Masum çok iyi bir yere saklanmış. Kan Masum nereye saklanmış söyleyeyim mi?
Evet.
Pepsi Max'in oraya saklanmış. Pepsi kaçıyor Pepsi. Al lan silahımı. Gayra sen bittin aga. Bu arada Pepsi çok iyi şeriflik yapıyor. Benden biraz kötü ama. Arkadaşlar bu tur bitince e, videomuz sonlanacak. Kayra aga be. Arkadaşlar e, bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve video videomuza yorum atmayı sakınlıkla unutmayın. Görüşürüz.